Yaptı. İmamoğlu o toplantıda İstanbul'a mühürlüyüm dedi ve İstanbul için yola çıkıyorum ifadesini kullandı. Detayları alacağız. Esra Akyürek karşımızda. Esra, kolay gelsin.
C H P'deki değişim ve dönüşüm, yenilenme çağrıları devam ederken bugün gözler Ekrem İmamoğlu'na çevrilmişti. İmamoğlu saatler on ikiyi gösterdiğinde Haliç Kongre Merkezi'nde bir basın toplantısı gerçekleştireceğini açıklamıştı ve toplantı öncesinde açıklamanın aslında İstanbul Büyükşehir Baş- Belediye Başkanlığı'na adaylık konusunda mı yoksa Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı konusunda bir açıklama gelecek mi sorularıyla başlamıştı aslında. Toplantının yavaş yavaş sonuna gelindi, henüz bitmedi. Basın soru, basın mensuplarının soru cevapları an itibariyle bu noktada devam ediyor. Ama toplantının, açıklamanın detaylarına baktığımızda ilginç başlıklar bizleri bekliyor. O başlıklardan bir tanesi tabii her zaman olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde meydana gelen işte o değişim ve dönüşüm, yenilenme çağrılarıyla e, konuşmasına başladı. Yenilenme, değişim ve dönüşüm vurguları sık sık yinelendi bu açıklamada. Özellikle genel seçimden sonra e, seçmende oluşan hayal kırıklığının kalıcı bir hale gelmemesi için bu dönüşümün ve değişimin gerekli olduğu vurgusu yapıldı. Umutsuzluk ve bu beklentisizliği yapısallaş, yapısallaştırmadan e, yaşanan hayal kırıklığını değiştirmenin mümkün olabileceğini ifade etti. Bu kapsamda partisine de seslenerek yine değişim çağrıları ve İstanbul'a hizmetinde burada önemli olduğuna vurgu yaptı. E, seçimi kaybeden taraf olarak aslında bir travmamız var ancak bu travmayı da değiştirebiliriz ifadelerinde bulundu. Tabii. E, açıklamanın detayına geldiğimizde aslında İstanbul'a hizmetin önemli olduğunu ve bu noktada kendisinin de İstanbul'a mühürlüyüm sözleriyle e, önemli mesajlar verdiği de burada bir başka detay olarak karşımıza çıkıyor.